Arkadaşlar bugün sizlerle beraber FNAF, FNAF oynayacağız arkadaşlar. Ben kapıları kapattım. Kanala abone olmayı unutmayın. Freddy orada, mavi göz var o. Foxy burada. Bu karakterin ismini bilmiyorum. Chica yanımızda mı? Hayır. Chica yanımızda değil. Foxy buralarda, bize biraz yakın arkadaşlar Foxy. Foxy. Freddy buradan ayrılmıyor. Ana, mavi ekran geldi. Ekran bozuldu arkadaşlar. Foxy burada. Chica. Aa, Chica yanımızda. Chica var arkadaşlar. Şimdi gitti Chica. Foxy öbür odada. Freddy. Freddy arkadaşlar bakın. Şimdi bakın orada bir göz var orada arkadaşlar. Kadınlar tuvaletinde. Freddy sen bir kadını mı avcılıyorsun? Anlamadın mı Freddy? Chica yanımızda arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi Foxy geldi. Kapıyı kapatalım. Şimdi Foxy gitti. Freddy hala burada. Foxy burada. Bu bu kim ya? Bilmiyorum da. Ee, şimdi Freddy burada hala. Fo- Foxy burada. Chica burada. Chica yanımızda ama hayır. Foxy de yanımızda değil. Chica şimdi buraya geldi arkadaşlar. Bir şey oldu arkadaşlar, böyle çıtırcı bir ses geldi. Freddy burada. Chica'yı gördünüz. O değil, bu değil. Elektriğimiz gitmiyor arkadaşlar. Chica burada. Şimdi Chica oraya geldi. Bakın burada bir şey var. Bozuk kamera. Burada şarkı çalıyor arkadaşlar. Foxy burada. Chica burada. Şimdi Foxy buraya mı geldi? Evet, burada arkadaşlar. Foxy burada. Freddy yanımıza. Freddy gördüm arkadaşlar. Gözleri gözüküyor Freddy'nin. Aha, Chica yanımızda mı? Arkadaşlar Chica yanımızda. Evet. Chica yanımızda arkadaşlar. Bakın Chica yanımızda. Hep Chica geliyor arkadaşlar ya. Freddy ile birleştiler. Freddy orada kaldı. Freddy orada. Freddy burada. Foxy burada.
Şimdi arkadaşlar ee, altıncı gece, yani ikinci, üçüncü gecedeyiz. altı gecelik bir şey. Aa, oyun bitmiş arkadaşlar. Şimdi bir el daha oynayalım. Arkadaşlar bir el daha oynayak. Şimdi Şimdi beş gecelik pizza dükkanındayız. Güvenlikçideyiz arkadaşlar. Ben size Freddy'nin hikayesini anlatayım. Şimdi bir tane adam var. O pisliğin teki arkadaşlar. O çocukları öldürüyor. Robotların içine katıyor. İşte Freddy, işte Foxy. Aslında onlar çocuk. Çocuk. İçinde çocuk ruhu olduğu için bize saldırıyorlar. Bizi öldürmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar şunu telefonu kapatalım ya. Arkadaşlar bu video beş yüz like gelsin. Chica burada arkadaşlar. Foxy burada. Freddy burada. Şarkı söylemeye çalışıyor. Kendini inandırıyor. Foxy, Foxy, seni gidi Foxy. Chica burada arkadaşlar. Şimdi Chica ile aynı odaya geldiler. Foxy ve Chica aynı odada. Aa bakın. Freddy canlandı arkadaşlar. Bize doğru döndü. Öbür tarafa dönüyordu. Bakın gözlerinden anla, anlarsınız. Çalışmaya başladı. Yanımızda kim var? Tabii ki de Chica var. Bismillah. Korktum arkadaşlar. Şuradan bakalım. Şuradan bakalım. Chica burada. Ay Foxy burada. Fox, Foxy. Orada Freddy. Freddy. Bakın arkadaşlar bize doğru dönmüştü. Şimdi dön. Şimdi kendi oraya döndü. Foxy burada, Freddy burada, bu burada. Bismillah. Ne oluyor lan? Arkadaşlar e, böyle böyle gidebilir. Yani e, F NAF iki de gelebilir, üç de gelebilir, dört de gelebilir. Bilmiyorum. Chica yanımızda. Bakın Chica yanımızda, kapıyı kapatalım. İşte bunlar çocuk arkadaşlar. Çocukları öldürüyorlar. Ama e, yani bu robotlar çocukları öldürüyorlar. Çocuklardan sonra da e, güvenlikçileri öldürüyorlar. İşte büyükleri öldürüyorlar. Hepsinde bir tane adam yapıyor.
Hatırlıyor, hatırlıyorsanız üç Kasım iki bin yirmi üçte e, F N A F'ın filmi çıkmıştı. Tabii ben gide çok istemiştim. Gidemedim arkadaşlar. Ona on sekiz yaş üzeri, on altı yaş üzeri olduğu için ben dokuz yaşında olduğum için yapamadım. Şimdi şurada birisi var mı? Yok. Burada birisi var mı? Yok. Burada Chica ve Freddy var. Freddy burada yok. Şimdi Freddy tek ayrıldı. Freddy tek ayrıldı. Chica burada. Burası kilitli. Yanımızda bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Bu kamerada bir şey var. Bu, bu kamerada da Allah'ım. Heh. Yanımızda o yok, bu yok. O yok, bu yok. Aa, Chica yanımızda. Ay, Foxy yanımızda. Foxy Chica diyorum arkadaşlar ben ya. Fox, onun ismi Foxy. Chica burada duruyor hala. Freddy'yi ben gördüm arkadaşlar. Kadınlar tuvaletinde. Freddy sen orada birisiyle mi öpüşüyorsun sorması. Kadınlar tuvaletinde ne işin var senin Freddy? Arkadaşlar bir şey oluyor. Şu kameraya gireyim. Allah. Ne oluyor lan? Bir şey olmaya başladı arkadaşlar. Chica mı yanımızda? Evet. He arkadaşlar. Süre bitti. Süre bitti arkadaşlar. yüz yirmi lira aldık. Kısa görün kârı. Kısa görünün kârı arkadaşlar. Arkadaşlar ayarlıyorum. Tamam dedim.
Arkadaşlar şimdi başladık oyuna. Freddy'yi görüyoruz arkadaşlar. beş günlüğüne pizzacıdayız tekrar arkadaşlar. Arkadaşlar. Telefon mu çalıyor? Arkadaşlar bu adamın suratına vuracaksınız ya. Alo alo diyor ya. Bu adamın suratına vurun ya. Kapat şunu ya. Manyak birisi ya. Alo alo. Alo alo. İki tane vuracağım suratına ya. Foxy'nin gözü Foxy'nin gözü hareketlendi. Çıkanın biraz. Freddy hayır. Arkadaşlar yüz abone olalım. doksan abonemiz var. Son on kişi. Sinyali bozan birisi var. Ben bu kameradan çıktım. Böyle arkadaşlar ya. Kapıları açalım. Korktum. Arkadaşlar bu videonun sonu olsun. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kanala abone ol- olmayı unutmayın. Beni yüz abone yapın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.